Merhaba, Zor Geometri Soruları serisinin kırk dördüncü bölümünde Karekök Yayınları Geometri Zoru Bankası'ndan bir e, analitik geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. O B C'de dikdörtgen, e, C noktası kırk beşe yirmi olarak verilmiş. E D uzunluğu beş birim. E B C üçgeni E B üzerinden katlandığında C noktası ile C üssü noktası çakışıyor. Buna göre D doğrusunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi burada e, D doğrusu O noktasından geçiyor. E, ve C üssü de D doğrusunun üzerinde tabii ki. E şimdi katlanmaya göre e, bu verilen değerleri bir yerine yazalım. E şimdi C noktası kırk beşe yirmi noktası olduğuna göre burası yirmidir. E, apsisi kırk beş olduğu için bu E C uzunluğuna kırk kalmış oluyor. Onu yazalım. Burası yirmi. Buranın da zaten kırk olduğunu biliyoruz. E daha sonra katlamadan dolayı bakın bu yirmi olan yer buraya gelmiş oluyor. E, katlamadan dolayı burası açıortay oldu. Buradaki E C üssünün tamamı da e, kırk olmuş oluyor. Yine aynı şekilde buranın da doksan derece olduğunu biliyoruz. Yine burası da benzer şekilde açıortaydır. E şimdi bu açıortayı e, şöyle kullanacağız. Şimdi buranın açıortay olduğunu biliyoruz. E, burada gördüğünüz gibi açıortay Z kuralı oluşturuyor. Bunu kullanacağız. E, Z kuralına göre e, buradaki açıyla gördüğünüz gibi buradaki açı eşit oldu. E, dolayısıyla şurayı silelim tekrar. E, şurada e, şu köşe geldiği köşeye K dersem E K B üçgeni ikizkenar üçgen oldu. İşte ben bunu kullanmam lazım. E, buranın da doksan derece olduğunu bildiğime göre şimdi değerler vereceğiz. K B uzunluğuna ben örneğin X dersem burada K E uzunluğu da X olmuş oluyor. İkizkenar olduğu için. Daha sonra E C uzunluğu toplamda kırktı. O yüzden şuradaki uzunluğa K C üssü uzunluğuna kırk eksi X kalmış oluyor. E şimdi buradaki dik üçgene göre ben Pisagor yaparak X'i bulabilirim. E zaten Pisagor'a da gerek yok. Bu özel üçgen gelecek diye deniyorsunuz. E, X'e yirmi beş verdiğinizde on beş, yirmi, yirmi beş üçgenini sağlıyor. Yani üç, dört, beş üçgeninin katı geliyor. O yüzden gördüğünüz gibi burası yirmi beştir. E, burası yirmi beştir. Buradaki kırk eksi x'ten de yine buraya on beş kalmış oluyor. E şimdi bize e, soruda D doğrusunun denklemini sorduğu için orijinden geçtiğini bildiğime göre e, bir de eğimini bulmam gerekiyor. E, eğimini bulmak için de ben burada C üssü noktasından buraya dik indirmek istiyorum. Yani K C üssü B üçgeninde şu şekilde dikindirirseniz buradan, eğer ben bu dikmenin parçalarını ayrı ayrı bulabilirsem eğimi de bulabilirim. Bu dikmenin ayağına örneğin H dediğinizde O H C üssü üçgeninde karşı bölü komşudan eğimi bulabilirim. O yüzden şuradaki açının tanjantını bulmamız gerekiyor. E, buradaki açının tanjantını bulacağız. E, ondan sonra zaten e, buradaki doğrunun eğim açısı x eksenine yapmış olduğu pozitif yönlü açı geniş açı olacak. Yani biz şuraya baz alacağız. O yüzden negatif almamız lazım. Yani tanjant alfayı bulup eksilisini alacağız. O da bize eğimi verecek. Şuraya da ben beta dersem tanjant beta'yı bulmaya çalışıyoruz. E, dolayısıyla e, C üssü H uzunluğunu ben buradaki K B C üssü üçgeninde hesaplamaya çalışırsam Şu şekilde biraz daha büyük çizelim. Gördüğünüz gibi burası K noktasıydı. Burası B noktası, bu C üssü noktası. Burası dikti. Dikten dik indirdik. Buraya H dedik. Şimdi bu parçaları bulmaya çalışıyoruz. Bu uzunluk zaten on beşti. Burası yirmi idi. Tabanın tamamının zaten, yani şu uzunluğun tamamının da yirmi beş olduğunu biliyoruz. Şimdi Öklit'in son özelliğini kullanacağız burada. Öklit'in son özelliğine göre, yani dik kenarların çarpımı taban çarpı yükseklik, o özelliği kastediyoruz. Yani dik kenarların çarpımı on beş çarpı yirmi, C üssü H uzunluğu çarpı yirmi beştir. E burada gerekli sadeleştirmeleri yaptığınızda e, buraya beşe böldüm, buraya beşe böldüm, dört kaldı. Bir daha beşe böldüm, burada üç kalmış oluyor. Yani C üssü H uzunluğu her iki tarafı yirmi beşe bölmüş oldum. on iki gelmiş oldu. E, C üssü H uzunluğunu da burada yerine yazarsam burası on iki ise gördüğünüz gibi bu soldaki üçgen dokuz, on iki, on beş üçgeni olmuş oldu. Buraya da gördüğünüz gibi on altı kaldı. İşte bu verileri yan tarafa aktardığımızda bakın şuranın on iki olduğunu, şuranın dokuz olduğunu buldum. E, bu uzunluğun tamamı zaten kırk beşti başlangıçta. E, kırk beş olması için burası yirmi beş ise buraya yirmi kalıyor. E, pardon, e, buranın tamamı yirmi beşti. E, buraya, buraya yirmi kalmış oluyor. Yani O K uzunluğu yirmi oldu. E, buradaki O H uzunluğuna bakarsanız yirmi dokuz oldu. Yani e, oluşan, onu da tekrar çizelim. O H C üssü dik üçgenine göre tanjantı artık bulabilirim. Şuradaki dik üçgene göre bakın burası C üssüydü. Şurası H'tı. Buraya dik demiştik. Buraya da O dedik. O H uzunluğu toplamda yirmi dokuz. C üssü H uzunluğunu da on iki bulmuştum. Şuradaki açıya da alfa demiştik. E buradaki dik üçgene göre tanjant alfa on iki bölü yirmi dokuz oldu. O yüzden eğim, eğim dediğimiz olay tanjant beta burada. E, eğim eşittir tanjant beta. O da eşittir tanjant alfanın eksilisi. Yani eğim eşittir eksi on iki bölü yirmi dokuz olmuş olur. E, soruda bize e, burada doğrunun denklemini soruyor. E, orijinden geçen doğru olduğu için y eşittir mx olmuş olur. Orijinden geçen doğru. Y eşittir eğim. Eğimimiz gördüğünüz gibi on iki bölü yirmi dokuzdu. Yani eğim eşittir gördüğünüz gibi eksi on iki bölü dokuz çarpı x oldu. İçler dışlar yapıp toparlayacağız. Yani ne olmuş oluyor? yirmi dokuz y eşittir eksi on iki x olur. E, eksi on iki x de sol tarafa attığımda on iki x artı yirmi dokuz y eşittir sıfır gelmiş olur. O yüzden cevabımız e, B seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bu bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki e, zor geometri sorularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.